Kim gelecek yanıma? Gel. Gel bakalım. Herkes gelsin. Herkes bizi birlikte görsün. Bu benim kahvem aşkım. Senlik bir şey değil bebeğim. Yat bakalım. Yat. Joker'in üstüne yatma. Joker'in üstüne yatma. Günaydın. <laughs> Nasılsınız? Umarım hepiniz harikasınızdır. Bu benim... Efendim Yoda, sen de gelmek ister misin? Hadi sen de gel. Hadi sen de gel annem. Hadi sen de gel oğlum, gel. Bu benim ilk e, YouTube videom. Her zaman istediğim bir şeydi. Hazır iki bin yirmi üç gelmişken ve yeni hedefler koymuşken neden olmasın dedim. Bugün ilk e, YouTube videom. <laughs> Bunu daha kaç kere söyleyeceğim acaba? Her neyse. Önce kahvaltıya gidiyorum. Sonra da sevgili fotoğrafçım Halka selam veriyorum galiba şu an. Önce kahvaltıya gideceğim. Sonra da bir tatlı bir iş toplantım var. Sevgili fotoğrafçımla yeni çekimlerimizi planlayacağız. Nasıl bir çekim olacak, neler yapacağız vesaire. Bir tık şık olmak istiyorum ama full konforlu olmak istiyorum. Ee, birkaç bir şey hazırladım. Yudacığım, ha. Birkaç bir şey hazırladım. Birkaç bir şey derken bir kombin hazırladım. Ee, onu da birlikte giyineceğiz işte. Bakalım sevecek misiniz? Bu da Yasmin'in tarzı sonuçta, değil mi? Evet. Bu arada enteresan bir karışımla başlıyorum artık sabahları. Benim yaşım otuz beş. otuz beş yaşına <laughs> girdim yani. Nasıl geçti bu kadar hızlı bilmiyorum ama işte zaman geçiyor arkadaşlar. İlk önce şu cepli kargo pantolonumu giyineceğim. Şu biraz itekleyelim. Evet. Arkadaşlar bu kaza tatlılığı. Bunu e, ikinci el satan bir e, Instagram sayfasından aldım. Genelde ben ceketlerimi full oradan almaya başladım. Ha, çünkü dışarıda saçma sapan paralara ceketler satılıyor ve gerçekten kondisyonu çok iyi yün ceketler bulabiliyorum. Onları da vakit geçince paylaşırım. Bugün daha bunu hiç giyinemedim. Bugün bu kazağımı giymek istiyorum.
Öncesinde trink, uzun siyah bir, şu müziği biraz kısmam gerekiyor mu acaba? Uzun siyah basic yaka bir tişört giydim. Çünkü kazak bir tık batıyor gibi. Böyle gün içinde huzursuz olmak istemedim. E malum Ocak ayındayız. Hava da biraz soğuk. Şu güzel kazağımı giyineyim. Evet. Burada aynam var da. Ay çok güzelsin. Yani kazağın kendisi birebir bir detay zaten ama bakar mısınız? Şimdi ee, bir deneyelim bakalım. Bunlar ikisi birlikte nasıl olacaklar? Çok tatlısın. Beraber bakacağız çünkü saçmalamış olabilirim. Güzel. Kamera dönmüyormuş. Too much. Çok fazla. Çok fazla, çok fazla. Kazağın zaten kendisi o kadar güzel ki. O zaman bir şu yeni güzel hediyemi denesem. Hazır saçlarım. Hmm. Bu markanın her şeyini çok seviyorum. Şapka takmayı da çok seviyorum. Evet. Yani bu şapkayı kendime mi yakıştıramadım? Ya da farklı bir saç mı kullanmam lazım bilmiyorum ama bu şapka bir kenarda kalsın. Bu ilk video biliyorsunuz. <laughs> O yüzden evin ışığı ve yerleriyle ilgili beraber karar vereceğiz. Bir sonraki videolar nerede çekilmeli diye. Evet. İşin en sevdiğim kısmı arkadaşlar.
Ben bu arada mücevher tasarımcısıyım. Kendi markam var. Dear Victoria olarak. Ee, yeni birkaç küpe yaptım ama <laughs> bunları çok uzun zamandır çıkarmayı bekli- bekliyorum. Çünkü böyle hmm, küpenin giriş çıkışlarında kafamda soru işaretleri <laughs> vardı ama oturtturdum yakında. Bunları da çıkarıyor olacağım. Şimdi biraz aksesuarlarla bir tamamlanalım. Evet. Böyle şeyler yaparken o kadar heyecanlanıyorum ki. Sonra böyle müşterilerim ufak ufak a- alıp bir şeyler yazmaya başlıyorlar. İşte harika oldu, çok severek kullanıyoruz vesaire gibi. Bakın şu an mesela ne yapıyorum? Yani ben altın rengiyle gümüş rengini bir arada gerçekten çok seviyorum. Aslında bu bunun, bu da bunun. Ama gayet bunu alıp altınla meç edeceğim kulağıma. Bunu da alıp yine gümüş ve altın birlikte kullanacağım. Bunu da kanalda neler paylaşacaksınız, paylaşacaksın diye sorarsanız gönlümden ne geçerse paylaşacağım. Vaktim oldukça paylaşacağım. Çünkü neden olmasın? Ee, hem insanların burada sosyal medyada kurdukları dostlukları gerçekten dışarıdan gördüğüm kadarıyla tabii ki de bazen yıpratıcı olabiliyor ama çoğu zaman güzel olduğunu görüyorum ve neden olmasın dedim. Evet. Son olarak şunu şöyle çekelim. Kalın botlarımı, kalın taban botlarımı giyeceğim çünkü pantolonumun paçası biraz uzun. Sizler neler yapıyorsunuz? Benim otuz beş yaşına girmemle beraber ve iki bin yirmi üçün, çünkü ben Aralık doğumluyum. iki bin yirmi üç yaklaşınca ve otuz beş yaşına girince açıkçası çok ciddi kararlar aldım. Yaşlanıyorum artık. Evet, ruhum belki yaşlı değil ama işte böyle hafif bir yüzüm aşağı doğru <laughs> sarkmaya başladı. Ee, bunun için mesela günde beş dakika yüz yogası yapmaya başladım. Aslında ilk dün başladım buna. Bugün akşam yapacağım. Dün sonra ne oluyor ya? Sonra dün dört aydır, beş aydır belki de spora gitmiyordum. Spora gittim. Spora gitmeye başladım.
Güzel. Spora gitmeye başladım. Bir dakika. Bu sırada çantamı yapmak istiyorum. Çanta on yıllık falan vardır herhalde. Ee, Alexander Wang'le H and M bir koleksiyon yapmıştı. Böyle çılgınlar gibi e, hatırlıyorum sıraya <laughs> girmiştik. Ve insanlar birbirlerinin üstünden falan geçiyordu. Biz o kısımda değildik neyse ki. Zaten ben bu çantayı gözüme kestirmiştim. Böyle rahat günlerimde böyle büyük bir çanta takmak istediğimde ve omzunu tak ağrısını <laughs> istemediğimde genellikle bu çantayı kullanıyorum ve hala çok severek kullanıyorum. Bu çantamı da hazırladıktan sonra bir şeyler konuşuyordum ama yarım kaldı. Sıkıntı değil. Yani demem o ki otuz beş yaşına girmemle birlikte sağlıklı beslenmek istiyorum. Bunu herkes istiyor biliyorum. Çok fazla fast food yiyorduk. Ee, biraz fast foodları azaltmak istiyoruz eşimle <laughs> beraber. O yüzden ben de böyle bir iki haftadır işte Kore yemekleri, Chinese yemekleri, neler yapabilirim? Evde böyle salçalı yemekten ziyade, hani böyle ev yemeği, ev yemeğinden ziyade sağlıklı neler pişebilir diye onları araştırıyordum. Ee, iki gün önce ramen yaptım evde. İnanılmaz lezzetli <laughs> oldu bence. Ben çok severek, e, içtim. E, zaten böyle kendimi geliştirdikçe belki sizlerle de o tarz tarifleri paylaşırım. E, böyle otuz beş yaş, e, bir otuz beş yaş isyanı ile birlikte yirmi üç hedefleriyle birlikte kısa bir video çektim size. E, genel lookumu da gösteriyor olacağım. E, umarım beğenmişsinizdir. E, <laughs> bu ilk videoya istinaden bana yorum yazarsanız sevinirim. Saçmaladığım yerleri olmuşsa yazın ne olur. E, kendime söz verdim. Saçma sapan, e, hiçbir yoruma kafamı takıp moralimi bozup üzülmeyeceğim <laughs> diye. Çünkü Türkiye'de çok garip insanlar var arkadaşlar. Bunlar tamamen mutsuz olmamızdan kaynaklanıyor. Başkalarının mutluluğundan <laughs> da mutsuz olup saçma sapan yorum yapan insanlar var. Umarım öyle bir kitleye denk gelmem. Göreceğiz, yaşayıp göreceğiz hep beraber. Son bir kez ayağa kalkayım. Son bir kez göstereyim size. Şunu da şu tarafa alalım. Şöyle ışığı güzelmiş. Evet. Trink. Kendinize çok iyi bakın. Ve çok güzel bir gün geçirin. Ee, görüşürüz. Öpüyorum. Bye bye.